Davranışlarımızı özgürce yönettiğini düşündüğümüz aklımız, zihin dünyamızda kayıtlı olan, görünen ve görünmeyen tarafları ile bilincimizin gölgesinde kararlar vererek yaşar. Bizler zihnimizin en ücra köşelerinde bilinçsiz ön yargılarımızın oluştuğu bu karanlık dünyanın aslında ne yerini ne de tam anlamıyla adını biliriz. Bazılarımız bilinçaltı veya bilinç dışı dese de hakkında bilmekten çok hissettiğimiz bir gerçek var. O da aklımızın, kalbimizin ve bilincimizin ister istemez bu karanlık güç tarafından zapturapt altında olduğu gerçeği. Bu yüzden görünen taraflarımızın görünmeyenlerden, bilinen taraflarımızın bilinmeyenlerden çok daha fazla olduğu bir iceberg gibiyiz hepimiz. Bu karanlık tarafımızda yaşar sakin görünümlü trafik canavarlarımız. Bu karanlık tarafımızda yaşar güzel yüzlü ve yakışıklı şeytanlarımız. Bu karanlık tarafımızda yaşar ahlak ve namus timsali sapıklarımız. Ve bu karanlık tarafımızda yaşar fani insan görünümlü ilahlarımız. Masum olduğunu düşündüğümüz nice suçlular bu karanlık mağaralarında gizlenirler. Adil olduğuna inandığımız nice zalimler bu mağaraları mesken tutarlar. İnsanları sevgi ve şefkatle kucaklayan nice zorbalar gene bu karanlık mağaralarda yaşarlar. Bu karanlık mağaralar uzaklarda değil, hepimizin zihinlerinde gizlenirler aslında. Bazen başkalarının kazıp içine attığı kuyular kadar derinlerde, bazen de ellerimizle inşa ettiğimiz zindanlar gibi benliğimizin en diplerinde.
Gerçek şu ki, öğrendiklerimizle ve bildiklerimizle değil, inançlarımızla ve hissettiklerimizle de değil, sadece bilinçsiz önyargılarımızla bakarak ve bilinçsiz önyargılarımızla kararlar alarak yaşar gideriz bu hayatı, hiç farkında bile olmadan.